Kudüs'e sahip çıkmak, ona gereken hürmeti, hassasiyeti göstermek her Müslümanın görevidir. Kudüs davası sadece Filistinli kardeşlerimizin davası değildir. Hamdolsun bizler millet olarak dört yüz yıl boyunca Kudüs'e, Beytül Makdis'e Hazreti İbrahim'in aleyhissalatu vesselam şehri El-Halil'e hizmet etme onuruna nail olmuş bir neslin torunlarıyız. Hatta çok ilginçtir. Kanuni biliyorsunuz Yafa kapısının orada yazılı olan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ifadesini yazdırmıyor. Peki ne yapıyor? O üç dini ifade ile bir kucaklama olsun diye La ilahe illa illallah İbrahim Halilullah yazdırıyor. Hepsini kucaklamak. Bu çok ilginçtir. Çok enteresandır. İşte Batı duvarının dışına Yahudilerin ibadet edebilmesi için uygun bir alan açan Mimar Sinan'ın hassasiyetini dün olduğu gibi bugün de bizler sürdürüyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın Güney cephesindeki en büyük mücadelelerimizi Mekke, Medine ve Kudüs'ü korumak için verdik. Çanakkale'de ve Kutül Amare'de kazandığımız zaferlere rağmen işgali durduramadık. İlk Haçlı seferlerinden beri uğrunda oluk oluk kan döktüğümüz Kudüs maalesef o günlerden beri huzur yüzü görmedi, göremedi. Mescid-i Aksa dediğimiz zaman orada onu Harem-i Şerif olarak ifade etmeyi eksik buluyoruz. Kubbetüs Sahra da bunların hepsi onun içindedir. Bunun bir defa böyle bilinmesini özellikle istiyorum. Kimse kimseyi aldatmasın. Bunun mücadelesini bütünüyle bu şekilde veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Aziz kardeşlerim, Kudüs üç semavi din içinde kutsal bir şehirdir. Bütün insanlık tarihinin adeta özüdür, özetidir. Filistin'in milli şairi merhum Mahmud Derviş, kadim, buranın tercümesini iyi yapın gençler.
Kadim surlar içinde yürüyorum. Kudüs'te bir zaman diliminden diğerine. Dizeleriyle Kudüs'ün bu vasfını çok güzel anlatır. Aynı şekilde şair Nuri Pakdil de Kudüs'ün zamanı ve mekanı aşan önemini kelimelere şöyle döker. Tur dağını yaşa ki bilesin nerede Kudüs. Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin. Buz tutar, gözün görmez olur. Evet, Kudüs'te zaman bizim bildiğimiz vakitlere göre değil, kendi mecrasında akar. Kudüs aşktır. Kudüs hasrettir. İnsanlığın gözünün nuru, gönlünün sururudur. Kudüs yeryüzünde arş-ı alaya en yakın yerdir. Çünkü Kudüs İsra'nın ikinci durağı, Mirac'ın ise ilk basamağıdır. Ümmetin ilk kıblesi, peygamberler şehri olan Kudüs, tüm Müslümanların haremi izzeti ve namusudur. Burada bizlere pusula olması için bir hadisi şerifi özellikle nakletmek istiyorum. Bir gün Hazreti Meymune Peygamberi Zişan Efendimiz'e aleyhissalatu vesselam Mescid-i Aksa için hüküm nedir diye sorar. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatu vesselam oraya gidin ve orada namaz kılın buyurur. Hazreti Meymune tekrar sorar. Gidemezsek ne yapmamız gerekir ya Resulallah diye sorar. Az önce de ifade edildi ya. Efendimiz o zaman kandillerinde yakılmak üzere yağ gönderin cevabını verir. Benzer şekilde Efendimiz bir başka hadislerinde yine söylendi. Bizim güzel bir sözümüz var. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. Tekrarda fayda vardır.
Bir başka önemli vakıf, Hürrem Sultan'ın kurduğu, az önce de ifade edildi, Haseki Sultan İmareti'dir. Bu müessese yüzyıllardır aç ve muhtaçlara yardımda bulunuyor. Bugün Mescid-i Aksa'daki İslam Müzesi'ni ziyaret edenler bu vakfın zamanında yemek dağıttığı kazanları, yardımlardan yararlananların isimlerinin yazılı olduğu o ahşap çizelgeleri görecektir. Aynı şekilde çeşitli aile vakıfları da muhtaçlar ve Doğu Kudüs'ün İslam karakterinin muhafazası için hizmet ediyor. Kudüs'teki tarihi vakıflarımızı, geçmişteki hatıraları yad etmenin ötesinde bizi geleceğe taşıyacak kurumlar olarak görüyoruz. elli yıldır işgal altında olan Kudüs'te vakıflarımızı ihya etmek, onları canlandırmak ve güçlendirmek için yoğun çaba sarf ediyoruz. Bizlerin görevi ise Kudüs vakıflara, oradaki tüm eserlere, tüm gücümüzle destek olmaktır. Bu kavramın içine sadece İslam vakıfları girmiyor. Diğer dinlerin vakıflarını da aynı çerçevede değerlendiriyoruz. İslam idaresindeki Kudüs'te hangi dine mensup olursa olsun herkesin canı, malı, ibadet hürriyeti, ibadethanesi, örfü, adeti güvence altına alınmıştır. Haçlı seferlerinde kılıçtan geçirilen Kudüs'ün Yahudi halkı ancak fetihten sonra Müslümanların himayesinde Kudüs'e geri dönebilmiştir. Bizim bugüne ve geleceğe bakışımız da aynı temeldedir. Bu tarihi formun Kudüs'e hizmet için kurulmuş olan vakıfların güçlendirilmeleri noktasında uluslararası çalışmalara ışık tutacağına inanıyorum.